Bakalım. Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle şak şak şak, komşu komşu tak tak tak.
Anne ben düştüm. Anne ben düştüm. Elimi çözdüm.
Tamam tamam, şimdi sırayla yapıyoruz arkadaşlar.
Vereceğim
Makarayı sardı. Şimdi bak. Bunun ismi neydi ya, ben unuttum arkadaşlar.
ben de.
Bilen varsa yazsın.
Anne.
Evet evet, bırak bırak, dokunma dokunma dokunma, bak kendi kendine hopluyor böyle. Evet. Asel doku, dokunma dokunma, bak bir daha yapacak. Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle şak şak şak, komşu komşu tak tak tak.
Dur söyleyeceğim.
Hadi bir daha yapalım. Hadi bir daha yap.
Tamam.
Şimdi kimde sıra, Asel'de mi? Asel mi öyle mi? Yoksa Yiğit'te, Yiğit'te.
Ben.
Evet, Yiğit yapacak şimdi, değil mi?
Çünkü benim değil, ben iki kere yapacağım.
Sen iki kere mi? Sen kaç kere yaptın Asel?
Bir tane ben iki.
Asel sen kaç kere yaptın? İki mi?
İki.
Aa, hadi bakalım bir daha sar makarayı.
Hayır, bir yaptım.
Sen sıfır mı yaptın?
Vereceğim.
Tamam, şimdi sen de bir daha yap, tamam mı?
Vereceğim.
Hadi gel. Sar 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 makarayı, çöz çöz. Hadi bakalım. Çöz makarayı, şöyle de böyle şak şak şak. Komşu komşu tak tak tak. Evet ama ama elleme.
Vereceğim dur.
Ama evet, bozuluyor el, el dokununca, değil mi anneciğim?
Dur vereceğim.
Evet, elini öyle dokunma da o kendi kendi bir üç dört kere hopluyor.
Vereceğim. Tamam vereceğim.
Tamam, şimdi sıra sende. Tamam, sıra sende.
Bebek sen de sıra. Bak bunu böyle taşıyacağım.
Evet, şimdi sıra sende. Hadi gel Asel.
Gel.
Küsme küsme, gel hadi gel.
Hadi küsme.
Abi sana verecek şimdi, tamam mı?
Vereceğim şimdi senden sıra.
Hadi gel bakalım.
Hadi gel.
Evet, şimdi sıra sende.
Sen de. Evet.
Şimdi kimde? Asel'de sıra.
Bebek şimdi.
Hadi bakalım.
Evet. Bebek şimdi sıra olsun.
Şimdi sıra Asel'de.
Ben. Evet.
Hadi şimdi sıra Cesur'da da olsun. Tamam, Cesur'un da canı sıkılmış, gelmiş burada bana el sallıyor. <laughs> Diyor ki ben de oynamak istiyorum diyor.
Ay bebek al.
Tamam, sıra şimdi bebekte.
Al.
Sonra da Cesur'da olacak, tamam mı?
Bu yatıyor.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Bunu.
Aa, <laughs> hopluyor.
Şimdi, şimdi kimle sıra da.
Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle şak şak şak.
Hayır ben ben. Sen daha büyük olsun, unuttun mu?
Komşu komşu tak tak tak.
Bak bunu sakın çıkartma bunu, tamam mı?
Hadi şimdi sıra Cesur'da olsun mu?
Kaparsan vallahi seni vermem.
Şimdi sıra kimde olsun? Cesur'da olsun mu şimdi sıra?
Evet, evet.
Hadi bakalım Cesur bakalım yapabiliyor mu?
Ben nasıl bunu çıkarta, çıkartmasın.
Öyle mi? Cesur yapabiliyor musun bakalım?
Bak öğrettin mi?
Ha? Evet, öğret bakalım. Hani nasıl bir şeymiş bu? Hı, böyle makarayı sarıyoruz.
Böyle yapacak.
Evet. Evet, makarayı sar.
Mutluyum çünkü bu benim oldu.
Evet, sana kim verdi onu?
Ee, değil mi?
Evet, arkadaşı Demir vermiş arkadaşlar. Okuldan arkadaşı vermiş böyle hediye. Bugün hem de pijama partileri varmış.
Herkese verdi.
Evet, herkese çocuklara hediye dağıtmış. Tamam anneciğim. Tamam. Sana da şimdi sırayla ama sırayla.
Şansına küsme.
Şimdi, evet, hadi tut bakalım nasıl oluyor. Şöyle gel. Hadi bak, atıyor atıyor. Sen bak.
Aa, niye elini bıraktın?
Olmadı.
<laughs> Niye bıraktın?
Niye bıraktın? Sen bebeğin bebeğin anne.
Şaşkın seni, şaşkın. Söyle. Ha. Tamam.
O tane tane ucaktı.
Tamam. Tamam anneciğim, tamam. Tamam hadi arkadaşlar, bay bay. Siz de bu oyunu oynayın, tamam mı?
Bir de ben atmayı unutmayın.
Güzel. Evet, beğeni atmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi bay.
Abone
Bay bay.